Hepinize merhaba arkadaşlar. Blog. Bu yedek kanal bu arada. Buna abone olun. Bugün Roblox oynayacağız. Ve um, Çağan Emre Bal. Mükemmel bir kanal. Kırmızı Pol gibi. Onlara da onları izleyeceğiz. Ve onlara buradan cevap veriyorum. Çok iyi video yapıyorsunuz. Vallahi çok iyi. Bana bir cevap verme videosu çeksenize. Şöyle girelim, Robux'umuz duruyor mu burada? Şöyle bu hesabı bilmeyenler çok. Çünkü ben bu hesabı kullanmam video çekerken ama yedek kanalım olduğu için kullanacağım. Hatta Brookhaven'a girelim. Basalım. Şu an Brookhaven'a giriyor. Ee, Roblox'a erişemedim. Oyun açılmadı. Kanala bir girelim. Videolarını izleyelim. Shorts'a bakalım ilk önce. Çok az ne yine de bakalım. İnşallah telif yemeyiz.
Ha.
Biri yerleştirmişti.
E tabii önceden bu olay olmuş. Efsane olarak.
Ve orada
Ben şeyi okumayacağım. Siz okursunuz. Skibidi oyuncak videosu var mı bunun? Başka? Kullanma serisi. Bakalım. Skibidi oyuncak vardı. Şuna bakalım.
Ay, şu üstü başımdan bir ya. Gene olanlar vardı kesin. Şimdi sıra sahibi budur dili budur artık. Onu da bilmiyorum. Hatırlamıyorum yani. Ona da bu olaylarla bahsetmeyi de unuttuk. Yani o gelirse zaten bir sürü aldatacağız herhalde. Yani. Kevin, gelsin sen benim en iyi arkadaşlarımdan biri. Selam. Yavrumla beraberiz işte. Oraya zombi mi geliyor? Gel gel buraya gel gel. Gel. Ne oluyor lan orada? Ne oluyor lan orada? Oo!
Ee,
O süper bir sorun mu var? Evet, birazcık sorunumuz var. Son günlerde gerçekten bir tane zombi virüsü var.
neyse tamam. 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 Neyse şimdi bakın. Google'a girelim. Haberleri. Dur lan o değil. Açıklama. Nasıl neyse deneyelim. Bakalım çıkacak mı? Yazdım gördüğünüz gibi bakın. Öyle değil. Kim? Hayır hayır. Bunu kapat kapat. Roblox V P N girmek yasak mı? V P N'le. Bakın diyor ki Roblox diğer kullanıcıların hesaplarına, Roblox platformuna veya belirli bir özellikle yetersiz erişim sağlamak için V P N kullanması yasaklanmaktadır. Roblox ile V P N Hı. Tamam. V P N kullanımı kullanacağız. Bakalım. Yasak mıymış? V P N kullananlara para cezası verilmesi bulunmuyor. V P N kullanmak herhangi bir suç oluşturmadığı için yaptırdığı yaptırım uygulanıyor. Nasıl yani? Türkiye'de V P N kullanmak yasal. Bunu çevirirsiniz. Ben hiçbir şey anlamadım. V P hayır hayır. V P N virüsü. Google Play Store V P N'lere yaklaşık otuz sekiz yararlı yazılım mı? Neyse videomuz bu kadardı. Bay bay.